Arkadaşlar, Bilgi Sarmal'ın TYT 2021 Matematik Soru Bankası'ndan problemleri çözmeye devam ediyoruz. Yüzde kar zarar problemlerinin ikincisini sizler için çözmeye çalışacağız. İkinci testini. Belli sayıdaki öğretmenin her biri eşit miktarda para vererek bir kolej açıyor. Eğer iki öğretmen daha katılmış olsaydı her birinin vereceği para %20 azalacaktı. Şuradaki %20'yi görünce arkadaşlar aklıma 20 bölü 100 yani 1 bölü 5 geliyor. Demek ki 1 bölü 5 oranında azalma olacaktı. En başta verilen paraya arkadaşlar 5 birimlik bir para olsun. Herkes 5 birim vermiş olsun parasını arkadaşlar. Bu 5'te 1'i kadar azaldığında kaç biri ne kadar düşmüş olacaktır? 4 birime düşmüş olacaktır. Çünkü 5'in 5'te 1'i 1 yapar. 5 eksi 1'den kişi başı 4 birime düşürmüş oluruz. Şimdi en başta x tane öğretmen olsun. Her biri 5 lira kattı işin içine. 2 tane öğretmen daha eklendiğinde x artı 2 öğretmene çıktık ve bu sefer herkesin 4 lira katması gerekti. Burada da ortaya konan para, burada da ortaya konan toplam para birbirine eşit olmalı. 5x eşittir 4x artı 8 olduğunu söyleyebiliriz. Buradan da x'imiz 8 gelmiş olacaktır arkadaşlar. X'imiz 8 ise en başta 8 öğretmenin, ikinci durumda ise 8 artı 2'den 10 öğretmenin olduğunu söyleyebiliriz. En başta 8 çarpı 5'ten toplam para 40'tı. İkinci durumda da 10 çarpı 4'ten toplam paranın 40 olduğunu görüyoruz. Demek ki ilk durumda 8 öğretmen kolej için para vermiştir diyebiliriz arkadaşlar. İkinci sorumuza devam edelim arkadaşlar. Azra, Barış, Ceyda ve Doğa isimli 4 arkadaşın yaşlarıyla ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. A yazalım, B yazalım, C yazalım, bir de D yazalım arkadaşlar. Azra, Barış ve Ceyda'nın yaşlarının aritmetik ortalaması 16'dır. Aritmetik ortalamayı nasıl buluyorduk arkadaşlar? 3 kişi olduğu için 3'ünün yaşını toplayıp 3'e bölerek bulmuş oluyorduk. Demek ki bunların yaşlarının toplamı 48 olmalı ki 48 bölü 3'ten biz kaça ulaşmış olalım? 16'ya ulaşmış olalım arkadaşlar. Yani A artı B artı C 16 olacak, 48 olacak. Bu bir kenarda dursun. Doğan'ın yaşı Azra'nın yaşının %50 fazlasına eşittir. %50 ne demekti arkadaşlar? Yarım demekti. Demek ki arkadaşlar Azra'nın yaşına biz mesela 2x demiş olsak Doğan'ın yaşı bunun yaşının %50 fazlasına. 2x'in %50'si demek yarısı demektir. 2x'in yarısı kadar fazlaymış yaşı. 2x'in yarısı x yapacaktır. 2x'e x eklediğimizde kaç x'e ulaşırız? 3x'e ulaşmış oluruz ve Doğan'ın yaşının da 3x olduğunu bulmuş oluruz arkadaşlar. Aslında şu üçünün yaşları toplamının da 48 olması gerektiğini söylemiştik. Demek ki şu ikisinin toplamına arkadaşlar 48 eksi 2x kalmalıdır. 48 eksi 2x ile 2x'i toplayınca 48 gelir. 3'e böldüğümüzde de 3 kişinin yaşları ortalamasını 16 olarak bulmuş oluruz. Son bir bilgi daha vermiş. 4'ünün yaşları toplamı 75'tir. Zaten şu üçünün toplamının 48 olduğunu söylemiştik. Buna şu 3x'i de ekleyince 75'e ulaşıyormuşuz arkadaşlar. 48'i karşıya atarsak 3x eşittir 27'den x'imiz 9 olarak bulunmuş olur. Bize Azra'nın yaşı sorulmuş. 2x olduğunu söylemiştik. 2 kere 9'dan doğru cevabın 18 gelmesi gerektiğini söylemiş oluruz arkadaşlar.
Üçüncü sorumuza devam edelim. Aşağıdaki tabloda A ve B sınıfındaki öğrencilerin tarih dersindeki başarı durumları verilmiştir. A sınıfının tarihteki başarısız olanları %30'u oluşturuyormuş. Tamamına %100 dersek %30'u burada olduğu için %70'inin başarılıların içinde kaldığını söyleyebiliriz. B içinse başarılılar %49 ise 100 eksi 49'dan başarısızların da %51'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. A ve B sınıflarındaki öğrencilerin tümünün %45'i tarih dersinden başarısız olduğuna göre A sınıfındaki öğrenci sayısının B sınıfındaki öğrenci sayısına oranı kaçtır demiş. Başarısızlık üzerinden gideceğiz arkadaşlar. Başarısızlıkta birisinin 30, birisinin 51 olduğunu görüyoruz. Aslında şöyle bir kolay yöntem gösterebilirim arkadaşlar. Şimdi A sınıfında arkadaşlar %30'un başarısız olduğunu biliyoruz. Şuraya biz %30 yazalım. B sınıfında ise %51'inin başarısız olduğunu görüyoruz. A sınıfıyla arkadaşlar şuraya A diyelim, buraya B diyelim. B'yi birleştirdiğimizde ortalama başarısızlık %45'miş. %45'i de şuraya yazmış olalım. Bakın şöyle güzel bir yöntemimiz var. 45'ten 51'e 6 birim var. 30'dan 45'e 15 birim var. Çapraz olarak alıyoruz arkadaşlar. Demek ki şurada 6x kişi varsa burada 15x kişi olması gerekir. A sınıfındaki öğrenci sayısının B sınıfındaki öğrenci sayısına oranı yani A bölü B arkadaşlar 6x bölü 15x'ten 3 ile sadeleştirirsek x'ler de giderse arkadaşlar 2 bölü 5 olarak bulunmuş olacaktır. Doğru cevabımızın B olması gerekir. Bu hızlı ve pratik bir yöntem. Bunu daha önce aslında ben anlatmıştım birkaç soru üzerinde bu yöntemimizi ama burada bu yöntemi bilmiyorsak nasıl yapmamız gerekir? Şimdi A sınıfında başarısız olanların kaç olduğunu biliyoruz? %30. Bakın burada şöyle bir karışım problemi gibi yapacağız aslında. A sınıfının mevcuduna biz A diyelim arkadaşlar. A çarpı 30 bölü 100 diyeceğiz. Artı B'de başarısız olanlar %51 B çarpı 51 bölü 100 diyeceğiz arkadaşlar. Eşittir. Sınıflar birleştirdiğimizde toplam oluşan yeni büyük sınıfın yüzde kaçı başarısızmış? 45 bölü 100'ü. Bakın şuradaki yüzler gitsin arkadaşlar. Buradan işlemimize devam edelim. Her tarafı aslında 3'e bölebiliriz. Burayı 3'e böldüğümüzde 10 kalır. 3'e böldüğümüzde 17 kalır. 3'e böldüğümüzde de 15 kaldığını görüyoruz. Buradan ne gelecektir? 10A artı 17B eşittir 15A artı 15B gelmiş olur. 10A'yı bu tarafa atarsak, 15B'yi bu tarafa atarsak 2B eşittir 5A gelmiş olur. 2B eşittir 5A bize A bölü B'yi soruyordu. B'yi buraya, 5'i de bu tarafa gönderirsek arkadaşlar A bölü B'nin yine 2 bölü 5'e eşit olduğunu bulmuş oluruz. Doğru cevabımızın 2 bölü 5 gelmesi gerekir. Bu da klasik olarak kullandığımız yöntemdir. İki türlü de çözmek istedim arkadaşlar. Hangi yöntemi kullanmak isterseniz oradan bakabilirsiniz çözümümüze.
Dördüncü sorumuza devam edelim. Bir miktar malın 2 bölü 5'i defoludur. Sağlam mallar %30 karla, defolu mallar %10 zararla satılıyor. Bence biz 100 üzerinden gidelim arkadaşlar. 100 üzerinden işlem yapmak kolaydır. Bütün mallarımız 100 liralık mal olsun arkadaşlar. Ne kadarı defoluymuş? 2 bölü 5'i. 100 çarpı 2 bölü 5'ten 40 liralık olan kısmı defoluymuş arkadaşlar. 100 eksi 40'tan 60'ının da sağlam olduğunu söyleyebiliriz. 60'a da sağlam yazalım. Diyor ki sağlam mallar %30 karla, yani 60 liralık mal %30 karla satılıyor. Elde edilecek karı bir hesaplayalım. 60'ın %30'unu hesaplarsak 18'in geldiğini görüyoruz. 60 liralık maldan 18 liralık kar elde ettik. Yani cebimize aslında 60 artı 18'den 78'in girdiğini söyleyebiliriz. Defolu mallar %10 zararla satılıyor. 40'ın %10'u, yani 10'da birinin 4 yaptığını biliyoruz. Burada tabii 4'ümüz zarar. Eksi 4 olarak alacağız bunu çünkü zarar olarak görüyoruz. Burada elimize geçen paranın da 40 eksi 4'ten 36 olduğunu söyleyebiliriz. Toplamda elde edilen karı sormuş. 18 kardı, 4 zarardı. 18 eksi 4'ten 14 karda olduğumuzu söyleyebiliriz. Ya da 78 artı 36 114 yapar. 114 eksi 100'den karımızın 14 lira olduğunu, 100'ün de %14'ü 14 olduğu için karımızın %14'e denk geldiğini söylemiş oluruz. En başta 100 seçmiştik ki işlemimizi kolay yapalım diye aradığımız karın %14'e denk geldiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Beşinci sorumuza devam edelim. Bir satıcı etiket fiyatlarında %20 indirim yaptıktan sonra satış miktarında %20 artma olmuştur. Ben her zaman 100 üzerinde gitmekten yanayım arkadaşlar. Etiket fiyatımız şöyle yazalım. Etiket fiyatımız da 10 olsun. Satış adedimiz de arkadaşlar 10 olsun. 10 kere 10'dan kaç lira kazanıyor olalım? Yani 100 lira kazanıyor olalım. Biz etiket fiyatında %20 oranında indirim yapmışız. %20 5'te 1 demektir. 10'un 5'te 1'i 2 yapar. 10'u 2 lira düşürürsek artık yeni etiket fiyatımızın 8 olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda satışlarımızda %20 artış olmuş. Yine %20 5'te 1 demektir. 10 tane satıyorduk. 10'un 5'te 1'i 2 yapar. 10 artı 2'den bu sefer 12 tane sattığımızı söyleyebiliriz. 8 çarpı 12'den cebimize artık 96 lira girecektir arkadaşlar. 100 lira kazanıyorduk, artık 96 lira kazanmaya başladık. 4 lira zarardayız. 4 100'ün %4'ü olduğu için elimizdeki paranın %4 azaldığını söylemiş oluruz arkadaşlar. Altıncı sorumuza devam edelim. Bir beyaz eşya dükkanının sahibi aşağıdaki alış ve satış fiyatı verilen ürünlerin her birinden birer tane satmıştır. Buna göre kar oranı en yüksek olan ürün hangisidir demiş. Kar oranını hesaplarken satış eksi alıştan kâra geçmemiz gerekiyor. 750 eksi 600'den buradaki karımızın 150 lira olduğunu söyleyebiliriz. Bakın karımızı alış fiyatı üzerinden hesaplayacağız. 150 600'ün kaçta kaçıdır, buna ulaşmamız lazım. Çünkü alış fiyatımız üzerinden hesaplayacağız. 150 600'ün dörtte biri olduğu için karımız da 100'ün dörtte biri olan %25 olmalıdır arkadaşlar.
Bunu başka şekilde şöyle yapabiliriz. 600 çarpı x bölü 100 eşittir 150 deriz. Bakın şunlar gider, burada 4 kalır. Şuradaki 4 ile 100'ü sadeleştirirsek 25 kalır. X'imiz buradan 25 gelmiş olur. Buradan da yapabiliriz. Ama buradan görebileceğimizi düşünüyorum. 700 alış, 840 satış. 840 eksi 700'den 140 lira karımızın olduğunu söyleyebiliriz. 700 üzerinden 140 kar etmişiz. 140 700'ün 5'te biridir. Karımız da 100'ün 5'te birinden %20 olarak hesaplanmış olur arkadaşlar. Aynı mantıkla 780'den 650'yi çıkartırsak buradaki karımız 130 liradır. Yine alış üzerinden bakıyoruz. 650'de 130 kazanmışız. Yine 5'te biridir. Yine 100'ün 5'te birinden %20'ye ulaşmış oluruz. 575 eksi 500 bize 75'i verir arkadaşlar. 500'de 75 kar etmişiz. Yüzde kaç kar ederiz? Bakın 500'den 100'e düşüyoruz. 5'te birine düşüyoruz. 75'in de 5'te birine düşersek burada %15 kar ettiğimizi söyleyebiliriz. 300'e almışız, 390'a satmışız. Karımızın 90 olduğunu görüyoruz. 300'de 90 kar ettiysek yüzde x kar ederiz. 3'te 1'ine düşmüş, 3'te 1'ine düşer. Bu da bize 30'u verir. Buradaki karımızın %30 olduğunu söyleyebiliriz. Demek ki en büyük kar oranı arkadaşlar fırındaymış. Doğru cevabın fırın olması gerekir arkadaşlar. Çünkü oran soruyor, miktar sormuyor. Miktar sorsaydı cevabımızın şuradaki 150 olması gerekirdi ama oran soruyor. En karlı satışı fırında yaptığımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar 7. sorumuza devam edelim. Bir sütçü litresini 80 kuruşa aldığı sütün her 4 litresine 1 litre su katıp elde ettiği sütün litresini 96 kuruştan satıyor. Buna göre suya para ödemeyen sütçünün bu satış sonucundaki karı yüzde kaç olur demiş arkadaşlar. Şimdi istiyorsanız biz direkt 4 litre süt almış olalım. Üstüne de 1 litre su ekleyelim arkadaşlar. 4 litre süt alırsak 4 çarpı 80'den ödeyeceğimiz toplam paranın arkadaşlar 320 kuruş olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi elimizde 4 litre var diye düşünüyoruz ama 1 litre de su eklediğimizde şu anda elimizde 5 litre süt var gibi oldu. Litresini de 96 kuruştan satınca 5 çarpı 96 kuruş para kazanmış olduk. 5 kere 96 bize 480'i verecektir. 320'ye aldık. Cebimize giren para 480 oldu. 480 eksi 320'den karımızın 160 kuruşa denk geldiğini söyleyebiliriz. 320 kuruşa aldık. Karımız 160. 320'de 160 ise karımız yüzde kaç olur diyeceğiz. Bakın bu bunun yarısı. Burası da 100'ün yarısı olmalıdır. Yani karımız %50 olarak bulunmuş olacaktır. Doğru cevabımızın C şıkkı olması gerekir. Arkadaşlar şuradan da yapabilirdik. 320 çarpı x bölü 100 eşittir 160 diyerek de x'imizin 50 olduğunu bulabilirdik arkadaşlar.
8. sorumuza devam edelim. Tanesi 2 liradan alınan 80 tane bardak demiş. Hemen hesaplayalım. 2 çarpı 80'den cebimizden çıkan paranın 160 lira olduğunu biliyoruz. 1 bölü 5'i taşıma sırasında kırılmıştır. Hemen 80'in 1 bölü 5'ini hesaplayalım. 16 yapar. 80 eksi 16'dan elimizde 64 tane bardağın kaldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Kalan bardakların tanesi 3 liradan satılmış. 64 çarpı 3'ten cebimize giren paranın 192 lira olduğunu söyleyebiliriz. 160'a mal ettik, 192'ye sattık. 192 eksi 160'tan karımızın 32 lira olduğunu söyleyebiliriz. Biz 160'ta 32 kar ettik. Bu yüzde kaça denk gelir diye sorulmuş. Bakın 5'te 1'i. Burada bunun 5'te 1'inden 20 olarak bulunacaktır. Karımızın %20'ye denk geldiğini söylemiş oluruz arkadaşlar. Evet, 9. soruyla devam edelim arkadaşlar. Bir oyuncak mağazasında alınacak olan bir oyuncağın parası ödenmeden önce ödeme yapacak kişiden hedef tahtasına 2 tane dart atması isteniyor. Eğer atılan dart kırmızı renkli alana gelirse oyuncağın fiyatına %20 indirim yapılıyor. Eğer atılan dart mavi alana gelirse oyuncağın fiyatına %15 indirim yapılıyor. İkinci atışta isabetli olursa isabet eden bölgeye göre indirim yapılmış fiyat üzerinden tekrar indirim yapılıyor diyor. Selim oğluna, Mehmet ise kızına aynı oyuncaktan birer tane alıp hedef tahtasına atış yapıyorlar. Selim'in attığı dartlardan sonra hedef tahtası birinci durumdaki gibi, bu Selim'miş arkadaşlar. Mehmet'inki ise ikinci durumdaki gibi oluyormuş. Selim ile Mehmet'in ödedikleri tutarlar arasındaki fark 3 lira olduğuna göre oyuncağın indirimsiz fiyatı nedir diye sorulmuş. Burada öncelikle şuna bakalım. Şimdi şurada ikisi birden arkadaşlar kırmızıya attığı için, öyle değil mi? Burada ikisi birden kırmızıya geldiği için iki kere %20 yapacağız arkadaşlar. %20 sonra bir daha %20. Burada biri maviye biri kırmızıya geldiği için %20 ve %15 yapacağız. Aslında şöyle 100'ün %20'si gidecek, bir de 100'ün %15'i gitmeyecek. Kalan fiyat üzerinden tekrar %15 gidecek. Ya da önce %15'i götürüp sonra kalanın %20'sini götürmüş olacağız. Tabi burada arkadaşlar şu bir fark yaratmayacaktır. Mesela bir deneme yapalım. Örneğin elimizde yani bir malın önce %10'u gitsin sonra %20'si gitsin. Mesela 100 lira üzerinden hesap yapalım. 100'ün %10'u gideceği zaman geriye ne kadarı kalır arkadaşlar? %90'ı kalmış olur. Kalanın %20'si gidince geriye ne kadarı kalmış olur? %80'i. Bakın bu işlemi yapıyoruz. Mesela bir malın önce %10'u sonra kalanın %20'si gidecekse böyle hesap yaparız kalanı bulmak için. Ya da önce %20'si gitmiş olsun. %20'si giderse geriye %80'i kalır. Kalanın %10'u giderse de geriye %90'ı kalmış olur. Bakın aslında aynı işlemi uygulamış oluyoruz. Yani şurada önce %20'yi sonra %15'i götürmek ya da önce %15'i sonra %20'yi götürmek fark etmeyecektir arkadaşlar. Burada her iki defasında da %20'yi götüreceğiz. Ben diyorum ki 100x olarak alalım malın ücretini. 100x'in %20'si 5'te 1'i gidince 20x'i gider, geriye 80x kalır. 80x'in %20'si yani 5'te 1'i gidince 16x gitmiş olur. Geriye 64x kalır arkadaşlar. Buradaki ürünümüz de 100x. Önce bakın %20'si gitmiş olsun ya da önce %15'i gitmiş olsun, fark etmez.
%15'i gitmiş olsun önce. 100x'in %15'i 15x yapar. 100'den 15 çıkarsa geriye 85x kalır. Daha sonra %20'si gitmiş olsun. 85'in %20'si 5'te 1'dir. Yani 17'dir. 85'ten 17 çıkarsa da 68x kalmış olur arkadaşlar. Demek ki burada da 68x'e ulaşmış olduk. Önce %15'i götürdük. Sonra kalanın %20'sini götürmüş olduk arkadaşlar. Şimdi burada bir bakalım. Diyor ki Selim ile, yani bir tanesi 64x lira ödemiş, bir tanesi 68x lira. Selim ile Mehmet'in ödedikleri tutarlar arasındaki fark 3 lira. 68x'ten 64x'te kaç var arkadaşlar? 4x var. Demek ki 4x liramız kaç liraya denk geliyormuş? 3 liraya. Oyuncağın indirimsiz fiyatı yani 100x soruluyor arkadaşlar. Biz 4x'ten 100x'e geçeceğiz. Aslında x'i bulabiliriz ama öyle yapmayalım. Direkt 100x'e geçelim. 4x'i 100x yapmak için 25'te çarpmamız gerekir. Her iki tarafı 25'te çarparsak 100x'imiz 25 kere 3'ten 75 olarak bulunacaktır. Demek ki oyuncağın indirimsiz fiyatının 75 lira olması gerekir arkadaşlar. 10. sorumuza devam edelim arkadaşlar. Bir beyaz eşya mağazasından bir adet çamaşır makinesi ve bir adet bulaşık makinesi alacak olan Çağatay %20 indirim kazanmıştır. Çağatay, bakın %20'nin 5'te 1 olduğunu unutmayalım. İndirim hakkını çamaşır makinesinden kullanırsa normalde ödeyeceği paradan 240 lira eksik. İndirim hakkını bulaşık makinesinden kullanırsa normalde ödeyeceği paradan 160 lira eksik ödeme yapacaktır. Buna göre bu mağazada çamaşır makinesi, bulaşık makinesinin birim satış fiyatları toplamı ne kadardır demiş. %20'nin hemen en başta 1 bölü 5'e denk geldiğini söylemiştik. Demek ki arkadaşlar çamaşır makinesinin 1 bölü 5'i 240 olmalı. O zaman 240 lira indirim kazanmış olalım. 240 neyin 1 bölü 5'idir? Bunu bulmak için 240'ı 5 ile çarparız. 240 çarpı 5 de bize 1200'ü verecektir. Demek ki arkadaşlar çamaşır makinesi 1200 lira olmalıdır ki %20'si indiğinde 240 lira karlı hale gelmiş olalım. Aynı mantığı 160 üzerinden yaparsak 160'ı da 5 ile çarptığımızda bu sefer bulaşık makinesinin fiyatını bulmuş oluruz. 160 çarpı 5 de bize 800'ü verecektir. İşte bu 800'ün de bulaşık makinesinin fiyatı olması gerekir ki indirimimizi orada kullanırsak 800'ün 5'te 1 yani %20'sinden 160 liralık indirim kazanmış olalım. Toplam fiyatları sorulmuş, indirimsiz fiyatları 1200 800 daha bize 2000 lirayı vermiş olacaktır arkadaşlar. 11. sorumuza bakalım. Etiket fiyatı maliyet fiyatı üzerinden %4 karla hesaplanan %4 aslında 25'te 1 demektir. Ama şuradan da yapabiliriz arkadaşlar. 100x üzerinden gidebiliriz. Burası maliyet olsun 100x. 100x'in %4'ü hemen 4x'tir arkadaşlar. Karımızı da K ile gösterelim. O da 4x'e denk gelir. Satışımız da S ile olsun arkadaşlar. Ya da etiket demiş. E ile de gösterebiliriz. Etiket fiyatı desin. 100x buradan 4x buradan 104x'e denk gelmiş olacaktır. Diyor ki indirimli fiyatı etiket fiyatından 560 TL Azdır diyor arkadaşlar. Öyle değil mi? Şimdi burada bu mal indirimli fiyatta satıldığında maliyet fiyatı üzerinden %10 zarar ediliyor. Bir de indirim yapılmış. Normalde etiket fiyatı buymuş. Karımız 4x'ti, maliyetimiz 100x'ti. Diyor ki bu mal indirimli fiyatta satıldığında maliyet üzerinden %10 zarar ediliyormuş. 100x'in %10'un kadar zarar ediyoruz. %10 onda 1 demekti. 100x'in 10x'i giderse arkadaşlar, neden 10x diyorum? 100x'in onda 1'i 10x yapar. Geriye 90x kalacaktır. Buna da i yazalım, indirimli fiyatımız olsun. Diyor ki arkadaşlar, bir malın indirimli fiyatı etiket fiyatından diyor. İndirimli fiyat 90x, etiket fiyatı kaç x'ti? 104x'ti. Arada 14x'lik fark olduğunu görüyoruz arkadaşlar. İşte bu fark ne kadara denk geliyormuş? 560'a denk geliyormuş. Her tarafı 14'e bölersek x'imiz buradan 40 olarak bulunmuş olacaktır. Arkadaşlar bize ne sormuş? Bu malın maliyet fiyatı nedir demiş. 100x olduğunu söylemiştik. 100 kere 40'tan 4000 lira olarak maliyet fiyatımızı bulmuş oluruz arkadaşlar. 12. sorumuza devam edelim arkadaşlar. Bir GSM operatörü bir ay için kullanım ücretine ek olarak kullanım ücretine göre belirlenen bir sabit ücret ve kullanım ücreti oranında vergi almaktadır. İki tane tablo ve bir tane tablo verilmiş Ali ve Berke'nin kullanımlarına dair. Ali ve Berke'nin bir ay için ödeme tutarları yukarıdaki tabloda olduğuna göre A kaçtır diye sorulmuş. Bakın Ali'ye bakalım şimdi arkadaşlar. Sabit ücretimiz 6 lira. Kullanım 20. 26 yapıyor. Toplam ücret 32 ise şuradaki verginin de 6 lira gelmesi gerekir. Verginin kullanım ücreti üzerinden hesaplandığı söylenmişti. Demek ki 20 liralık kullanıma vergi ücretimiz 6 lira gelmiş. Yüzde hesabı da yapabiliriz ama oran orantı da yapabiliriz arkadaşlar. Yani 20 çarpı x bölü 100 eşittir 6 dersek sonuca gitmiş oluruz diye düşünüyorum. Şuradan 5 gelsin. 5 kere 6'dan yüzdemizin 30 olduğunu bulmuş olalım. Şimdi Berke A lira sabit ücret, kullanım ücreti B lira, vergi ücreti 9 lira. Şimdi biz buradan bence B'yi hesaplayabiliriz. Çünkü B'de de vergi ücreti %30 olacaktır. B çarpı 30 bölü 100'ün bize kaçı vermesi gerekir? 9'u. Şunlar giderse 90 bölü 3'ten B'yi 30 olarak bulmuş oluruz. Demek ki şuradaki kullanım ücretinin 30 olması gerekir. 30 buradan 9 buradan 39 yapar. Toplam ücretin 46 olması için şuradaki A'nın da 7 olması gerekir ki 39 artı 7'den 46'ya ulaşmış olalım. Zaten bize de A sorulmuş. A'mızın 7 geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, Bilgi Sarmal'dan bir problem testini daha sizler için çözmeye çalıştık arkadaşlar. Güzel sorular vardı. Umarım çözümlerimiz açıklayıcı olmuştur.